Sik Yolu masal diyarına açılan bir geçit.
Petra'ya ulaşmak için geçmeniz gereken The Sik Yolu. 1.2 kilometre boyunca uzanan dar bir geçit.
Nebatiler için önemli bir ticaret yoluydu.
Nebatiler bu bölgeyi stratejik olarak seçerek ticaret yollarını kontrol altına almışlar. Bu yol Petra'nın kapılarını aralayan sır dolu bir tünel gibi. Sik Yolu kayaların arasından geçerken sizi saran bir sessizlik ve huzur hissi yaratıyor. Yol boyunca Nebati sanatının izlerini görebilir, kayalara işlenmiş eski yazıtlarla karşılaşabilirsiniz. Dönüşümlü olarak karşınıza çıkan güneş ışığı kayaların rengini değiştirerek adeta bir görsel şölen sunuyor bize. Ve sonunda Sik yolunu geçtikten sonra karşınıza çıkan muhteşem El Hazne yapısı. Tüm yorgunluğunuzu alacak kızıltaşın zarafeti ve tarihi dokusuyla gözlerinizi kamaştıran bu anı hayatınız boyunca unutamayacaksınız.
Petra'ya gidiş yolu kolay oldu da dönüş yolu bitmiyor. Nasıl bir yol bu ya?